Merhabalar sevgili teraziler, hoş geldiniz. Sevgili teraziler, fincanınızı kapattım, niyette bulundum. Kasım ayının, iki bin yirmi Kasım ayının fincan falı yorumu olacak. Görmüş olduğunuz fincan sevgili teraziler sizin için kapatıldı. Bakalım neler çıkmış Kasım ayında, nasıl durumlarla karşı karşıya kalınacak. Buradan sizlere yorumlayacağım. Benim de yükselenim bu arada terazi. Beni de baz alıyor bu fal. Evet, fincanınız soğumuş sevgili teraziler. Şöyle yavaş yavaş açmaya başlayalım. Niyetinizi yapın. Evet, açıyoruz. Açılmıyor maalesef. <laughs> Ama açmak durumundayım ben bunu. Şimdi öyle olması nedir diye soranlar da olabilir yorumlarda arkadaşlar. Falınızın e, güzel tuttuğu, yani niyet hani ediyorsunuz ya, niyet edip e, güzel dileklerde bulunuyorsunuz ya, o dileklerinizin, niyetinizin tamamıyla, yani hepsi olmasa da kısmen olanı e, sanki tutacak, hani olacak, karşınıza bu şekilde gelecek. Bunun anlamı olarak tabir ediyoruz. Biz falcılar böyle, ben de böyle tabir ediyorum. Tabii bu değişiyor, hani herkesin durumuna göre değişiyor. Evet sevgili teraziler, falınıza şöyle bir genel bir bakış önce bakacağım. Şöyle siz de görünüz. Gergin bir dönem içerisindesiniz ya da öyle bir döneme adım atacaksınız. Kasım ayı dedik çünkü iki bin yirmi Kasım ayının fincan falı yorumu bu. Gergin görüyorum sizi teraziler. Biraz sanki bir kargaşa, bir kavganın, bir huzursuzluğun içerisinden sıyrılıp çıkmış, böyle bir köşenize geçip oturmuş bekliyor gibisiniz. Sanki o kadar öfkeli, sinirli, asabi bir şekilde görünüyorsunuz ki sanki bir tartışmanın ortasından çıkmışsınız. Ee, sizi üzenler olmuş sevgili teraziler. Ee, böyle bir e, konu içerisinde bulunmuşsunuz ya da bulunacaksınız. Geçmiş ya da gelecek falınızdaki. Ee, böyle bir konuyu başınızdan atlatacaksınız. Bu sizin üzerinizde bir etki yaratacak sevgili teraziler. Çünkü e, üzerinizden hemen atamayacaksınız bu gerginliği. Birazcık huzursuzluk olacak. Yani bu evinize, işte evliyseniz eşinize, etrafınızdaki çalışma ortamınıza, işinize yansıyacak bir huzursuzluk olarak gözüküyor bu gerginlik. Üzerinizden atmanız e, Tam gün olarak söyleyemeyebilirim ama yani bir ay veya bilemediniz bir buçuk ay, en fazla en fazla iki ay diyebilirim. Bu üzerinizden e, tamamıyla sıyrılıp atacağınız bir e, gerginlik olacak. Yani atlatacaksınız. Hani uzun üzerinizde uzun bir süre kalacak diye bir şey yok. Ama kendinizi toparlamanız, bunun hasarını çünkü alıyorsunuz. Psikolojikmen yıpranmışsınız artık ne yaşadıysanız. Onun tam detayını göremedim falda. Bu bir e, ailevi konu olarak söyleyebilirim ama ailevi bir konu. Artık eş mi, çoluk çocuk mu veya akrabalarla ilgili bir gerginlik mi? Onu tam net söylemeyeyim ama ailevi bir konu üzerine gerginliğin çıktığını görüyorum. Onu net bir şekilde söyleyebilirim sevgili teraziler. Evet, bir e, deve görünüyor falınızda. Deve e, kısmet, güzel bir kısmet yakalayacaksınız. Hemen devenin arkasında bir kuş belirmiş şurada. Kanatlarını çırpıp size doğru yaklaşıyor. Bir kısmetin ardından hemen alacağınız güzel bir haberle müjdeleneceksiniz sevgili teraziler. E, bu da güzel bir sizin için durum olacak. Geçmişte unutamadığınız, bir türlü kafanızdan çıkaramadığınız bir durum var. Bu bir ilişki durumu olabilir. İkili ilişki durumu olabilir. Kendinizi bu konuda epeyce üzmüşsünüz, yıpratmışsınız. Hala üzerinizde, yani bugün düşünüyorsunuz. Mesela bir gün geçiyor, bir gün sonra tekrar düşünüyorsunuz. Bu konu neyse artık bununla ilgili bu durumdan da kurtulacaksınız sevgili teraziler. Artık bunu da askıya alacaksınız. Hani kapatacaksınız. Böyle bir düşünceniz var ise bundan da kurtulacaksınız sevgili teraziler. Gelgitler yaşadığınız bir dönem içerisindesiniz. E, düşüncelerinizde net olamıyorsunuz. Sanki bundan öncesine kadar aslında güzel düşünceler, sabit e, düşüncelerle hep yola çıkmışsınız. Fakat son iki üç aydır sanki böyle üzerinizde bir kara bulut, bir e, huzursuzluğun dolaştığını görüyorum. Bunlar da sizin sabit düşünmenize, doğru fikirler, kararlar almanıza engel olmuş gibi gözüküyor sevgili teraziler. Ee, yani Kasım ayında birazcık e, sarsıntılı bir psikolojide, sarsıntılı bir ruh haliniz içerisinde olduğunuzu görüyorum. Bunu atlatacaksınız. Bu kalıcı bir durum değil çünkü. Bir bayrak gözüküyor falınıza. Dalgalanmış bir bayrak var. Resmi bir işiniz, resmi bir e, işte çalışıyorsanız, okuyorsanız veya e, adli, adliyeli bir işiniz varsa bununla ilgili çok güzel bir gelişme olacak. Güzel bir haber alacaksınız. Bir boşanma aşamasındaysanız bununla ilgili güzel bir gelişme, güzel bir adım olacak. Bunu yaşayacaksınız. Çok kısa bir süre içerisinde bu gerçekleşecek.
Bir tane yolunuz var. Gideceğiniz e, yolunuzda huzurlu bir şekilde bu yolculuğu gerçekleştireceksiniz. Ani bir yolculuk olacak. Haberi ani bir haber alıp bu yola gidip geleceksiniz sevgili teraziler. Evet, karar verme durumları da söz konusu. Bazı şeylerde kararlar alacaksınız, kararlar veriyorsunuz. Bir nazarınız da var şurada hemen belirmiş. Görüyorsunuz, göz olarak ben onu tabir ediyorum. Nazara da gelmişsiniz. Sanki kendi evinize veya ne bileyim bir yenilik yapmışsınız. Bir e, eşya mı değiştirdiniz veya ev mi aldınız veya araba mı aldınız? Sanki yeni bir şey almışsınız. Bunun nazarını, e, nazara gelmişsiniz. Bir aksilik yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız. İnşallah olmaz diyelim ama böyle bir durum olacak sanki, yaşayacaksınız bunu. E, dikkatli olun, dikkat edin. Nazara gelen e, bir burç olarak gördüm ben sizi. Sevgili teraziler, çift evli olan, e, evli olan teraziler sizin için söylüyorum. Ev içerisinde yaşayacağınız bir huzursuzluk, bir tatsızlık sebebiyle çıkacak olan e, gerginlikte sanki aile büyüklerinin sesi çok yükselecek, sizi bastıracaklar. Yani e, büyüklerinizden alacağınız e, tavırla sizi bastıracaklar sevgili teraziler. Sakın sesinizi siz yükseltmeyin çünkü e, haklı bu büyükler haklı olarak gözüküyor. Siz de haklısınız ama büyüklerin düşüncesi daha sanki doğru kararlar, doğru konuşmalar olacak. Bunlara kulak asın ve onları kırmadan, incitmeden sözlerini dinleyin, itibar edin derim ben. Çünkü onların yarar, yararlı konuşmalar yapacak size. Siz burada biraz gerginlik yaşayacaksınız ama sizin hayrınıza olacak olan bir durum olacak aslında. Evet, teraziler, iki bin yirmi terazi burcu olanlar. Şimdi şöyle bir durum da gözüküyor falınızda. Bir arkadaşınıza küslük yaşamışsınız ya da yaşayacaksınız. Sırt dönülmüş çünkü iki kişi sırtını dönmüş bir şekilde bir konu üzerine, aslında önemli bir sanki bir konu olmuş. Bu iş ortamı olabilir. E, işinizin e, güzel bir iş olarak görüyorum ben. Hani resmi bir makam işi olarak gözüküyor falda. Çünkü elinde bir dosya görüyorum arkadaşınızın. Arkadaşınız size sırtını dönmüş. Siz de çok böyle sanki her şey üst üste gelirmiş gibi sen de mi böyle yaptın hani der gibi ona hesap sormuşsunuz. O da arkasını size dönmüş ve cevap verememiş. Çünkü sizi çok seviyor ve değer verdiği için sizi kırmamak adına arkasını dönüyor ve cevap vermiyor. Bu arkadaşınız aslında iyiliğinizi isteyen bir arkadaş olarak gözüküyor falda.
Ee, şöyle söyleyeyim teraziler. Şöyle tabağınıza da geçelim yavaş yavaş. Şimdi bu ay sizin için aslında sabır göstermeniz gereken, sabırlı olmanız gereken, sakin durmanız gereken bir ay olarak ben falınızda öyle gördüm çünkü. Sanki sabırlı biraz olmanızı istiyor bu fal. Hani öyle görünüyor. Sabır göstermelisiniz, sakin olmalısınız. Sakın fevri adımlar, ani kararlar vermeyin. Kimseyi kırmamaya da çok dikkat edin. Bu ay sizin için biraz gergin geçecek çünkü. Olumsuzluklar e, olacak ama bunu telafisi olacak yani. Bunlar hep atlatılacak şeyler. Kalıcı bir hasar bırakmayacak durumlar olacak teraziler. Bu yüzden sabırlı olmanızı istiyorum. Sabırlı olun. Bunun mükafatını mutlaka alacaksınız. Çünkü ani parlamalar, ani cevaplar verdiğinizde siz kalıcı hasarlar bırakabilirsiniz. Ben buradan sizi nacizane uyarayım. Bu yüzden sakin kalın ve sabırlı olun. Bunu atlatacaksınız teraziler. Bunu da söylemek istedim. Evet, e, okuyan öğrenciler için, çünkü kalem, okul, bu gibi şeyler de gözüküyor falda. Öğrencilere gelen bir yorum olsun bu, okuyanlara. Sizin de e, bir başarısızlığınız söz konusu sanki olmuş. Bir başarısızlık yaşamışsınız yakın bir zamanda. Ama e, sizin aslında kaybettiğiniz bir durum olmayacak sevgili okuyan öğrenci teraziler. Çünkü tekrardan bu şansı yakalamanız için size bir gün doğacak, bir fırsat doğacak. Bununla ilgili tekrardan bir çalışmalar başlatılacak. Tekrardan ele alacağınız konularınız olacak. Yani sizin için de güzel şeyler var. Bir tane niyetiniz var sevgili teraziler. Bir şey için o kadar çok dilek tutmuşsunuz, dualar ediyorsunuz ki niyet etmişsiniz. Bu dileğiniz gerçekleşecek. Ee, yakın bir zaman olarak görüyorum ben bunu. Ve tuttuğunuz dileğiniz o kadar temiz ki, tertemiz bir baloncuk gibi şöyle gökyüzüne doğru ilerliyor. Tertemiz. Bu niyetiniz, dileğiniz gerçekleşecek. Bir üç rakamı görüyorum falınızda. Şurada. üç rakamı üç gün içerisinde, üç ay içerisinde olacak olan güzel, ani bir sevindirici bir haber olacak. Eğer üç gün içinde olursa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de buradan o yorumları okuyorum çünkü teyit ediyorum. Gerçekten hani oluyor mu olmuyor mu diye. Ben de kendimi ara ara böyle teyit ediyorum.
E, sonuçta fal yani bu. Hani çıkan şekillerden ben yorumlar yapıyorum. Her şeyde çıkacak diye bir şey yok. Sadece kendimizce yaptığımız hayal gücümüz, e, kafamızda canlandırdığımız şekilleri yorumlara döküp buradan sizlere paylaşmaktır fal. Bunlar dört dörtlük çıkacak diye bir şey yok. Bu yüzden üç rakamı ile ilgili çok güzel bir üç gün içinde, üç ay içerisinde, üç hafta içerisinde alacağınız, e, sevineceğiniz çok güzel bir durum olabilir. Hmm, bunu söylemek istiyorum. Y harfinde bir tanıdığınızın güzel bir e, haberini alacaksınız. Y harfli birisi bu. Bir küçük e, bebek görüyorum. Bebek de haberdir veya doğum, ani bir doğum, e, erken bir doğum haberi de alabilirsiniz. Kötü değil, iyi bir şey olacak bu da. Öyle bir şey de çıktı. Yatırımlarınız olmuş sanki, geç yakın bir tarihte bir yatırım yapmışsınız. Bu yatırımınızı e, uzun vadeli düşünmüşsünüz ama ama a, yakın arkadaş, çevre, aile, akraba, artık sizin değer verdiğiniz kişiler tarafından sizin uzun vadeli yatırdığınız birikiminizi, yatırımınızı e, tamamıyla düşüncelerinizi değiştirecekler ve bir karla, o artık ne yatırım yaptıysanız o karla e, yatırımınızı bozacaksınız. Yani paranızı geri alacaksınız sanki yatırımınızdan. Artık bankaya mı yatırdınız, dövize mi yatırdınız, altına mı yatırdınız? Bunu bozduruyorsunuz. Hani e, büyük bir karla geri dönüş size olacak. E, yapmalısınız da bence de, güzel çünkü kar elde etmiş oluyorsunuz. Yani falınız bu kadardı sevgili teraziler. Ee, dediğim gibi sabırlı olacaksınız. Ee, ani kararlar vermeyeceksiniz. Sakin olacaksınız. Haksızlık durumları yaşanabilir. Yine sabırlı, sükunetle bekleyerek e, bunu atlatacağınıza inanıyorum. Falınızda da öyle görünüyor zaten. Evet, falınız bu kadardı. Umarım daha iyileriyle karşılaşırsınız. Ben de öyle temenni ediyorum sizin için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar tek tek. Teşekkür ediyorum hepinize de buradan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.